Antalya'da bir otelin güvenlik görevlisi çalıştığı yerin önünde içki içip gürültü yapan gençleri uyarınca aralarında tartışma çıktı. İki hafta sonra düğünü olan güvenlik görevlisi genç göğsünden bıçaklanarak öldürüldü. O cinayet anının görüntüsü kameraya da yansıdı.
Adam öldü gitti bak.
İki hafta sonra düğünü vardı ama hayalleri de kuracağı yuva da yarım kaldı. Otelin önünde içki içmeyin diye uyardığı için göğsünden bıçaklanarak öldürüldü.
Eyvah eyvah. Gitti adam.
Tahsin Göker yirmi altı yaşındaydı. Antalya'da bir otelde güvenlik görevlisiydi. Çalıştığı yerin hemen önünde iki genç oturmuş içki içiyor, ses çıkartıyordu. Yanındaki kişiyle gitti, onları uyardı kalkın diye. Aralarında tartışma çıktı. Tahsin Göker'in yanındaki bu kişiye kafa attı. Diğeri de Göker'e saldırdı. Göker aldığı yumrukla düştü. Gri montluysa bıçaklıydı. Bıçağı çıkardığı gibi yerdeki Göker'i göğsünden bıçaklamaya başladı.
Allah kahretsin. Birbirini öldürdüler baba gençler.
Hastaneye kaldırılan Göker hayatını kaybetti. Kaçan saldırganlarsa kısa sürede yakalandı.